Merhaba arkadaşlar. Sarayın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı ketçap yapacağız. Bunun için öncelikle 3,5 kilo domatesim var. Salçalık domates kullanıyorum. Fazla su bırakmadığı için. 1 kilo kadar, yani yaklaşık 6 tane salçalık biber kullanıyorum. Kapya biber. 4 adet orta boy soğan. 6-7 diş sarımsak. Yalnız sarımsak dişleri biraz irice. 4-5 çorba kaşığı kadar şeker koydum. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 çay kaşığı karabiber. Karabiberin miktarını arttırabilirim yaparken. Ama ilk etap 1 çay kaşığı kullanacağım. Geçen yıl ben yani video olarak çekmedim ama kendim evde yapmıştım. Bu ölçülerde, fakat nişasta, yarısına nişasta koymuştum. Denemek için yapmıştım. Birazına da nişastasız kullanmıştım. Ve maden suyu şişelerine doldurmuştum. Çok beğenerek tükettik kış boyu. Hiç hazır ketçap almadık. Şimdi bu yıl da aynı şekilde yapacağım. Birazına nişasta katacağım. O yüzden şu anda nişasta ölçüsünü vermiyorum. Sadece yapım aşamasında böldükten sonra nişastasını katarken ne kadar kullandığımı sizlere belirteceğim. O zaman daha açıklayıcı olur. Şimdi hemen yavaştan yapımına başlıyoruz. Şimdi ocağımıza altını açıyoruz ve zeytinyağımızı döküyoruz. Soğanlarımı ben jülyen olarak kıydım, ortadan böldüm. Bu şekilde biraz soğanımızı soteleyeceğiz.
Soğanlarım sotelenirken bir yandan domateslerimi de dörde böleceğim. Yani gelişi güzel böleceğim. Yani şöyle diyeyim size, çok mükemmel bir şekilde kıymanıza gerek yok. Dörde böleceğim. Biraz o arada soğanlarım kavrulsun. Soğanım oldukça kavruldu. Yani bayağı öldü diyelim. Şimdi domatesimin birazını ekliyorum. Ve biraz bu şekilde kavuruyorum. Domateslerimi ekledim. Şimdi biraz suyunu bırakana kadar bu şekilde orta ateşte ara ara karıştırarak pişireceğim. O arada biberlerimi kıyacağım. Biberleri de domateslerle beraber pişireceğim. Arkadaşlar domateslerin kabuğunu sakın yani ben sevmiyorum deyip de çöpe atmayın soyup da. Bence domatesin kabuğundaki vitamin, şifa çok büyük. Yani bunu çöpe atmak yersiz olur. Ama bu şekilde kabuğuyla yapıp blenderlayıp sonra süzgeçten geçirirseniz aynı istediğiniz gibi sonuç elde edebilirsiniz. Hele de şu yani Ağustos, Eylül ayındaki domatesin kabuğu asla çöpe atılmaz. Büyük şifa. Bu şekilde kavrulsun. Ben de hemen biberleri başlıyorum kıymaya. Arkadaşlar domateslerim yavaş yavaş alttan alttan yumuşamaya başladı. O yüzden arada bir böyle karıştırıyorum. Bir de karıştırmamın sebebi dibine tutmaması. Sizler de yaparken böyle muhakkak karıştırın. Bayağı suyunu bırakmaya başladı.
Domateslerim epey yumuşadı. Şimdi kıymış olduğum biberleri de ekliyorum. Ve bunun yanında sarımsaklarımı da ekliyorum. Ki kaynayıp pişerken lezzeti özleşsin istiyorum. Ve bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar domatesim, biberim iyice yumuşadı. Arkadaşlar ketçabım iyice pişti artık. Bütün malzeme yumuşadı. Şimdi ben bunu blenderdan bir geçirip tekrar huzurunuza getireceğim. Arkadaşlar blenderdan geçirdim ama tabii içinde domatesin tohumları falan var olduğu için ben bunu bir de süzgeçten geçirmek istiyorum. Hemen o işlemi de yapacağım. Şimdi süzgeçten geçirmek istememin sebebi daha böyle pürüzsüz olsun istiyorum. O yüzden süzgeçten de geçiriyorum. Ben hemen bu işlemi yapıyorum. Diğer malzemeleri karıştırırken tekrar sizlerle burada olacağım. Arkadaşlar tek böyle dolu bir süzgeçten çıkan posa bu. Yani iyi ki de süzmüşüm. Ne kadar blenderla tamamen püre haline getirsek de illaki posası kalıyor. Ketçap olduğu için de biraz daha pürüzsüz olması gerekiyor. Öyle isteniyor. Şimdi bunu bu şekilde kalanını da süzeceğim. Zaten yarısını süzdüm. Arkadaşlar ketçabımı süzdüm. Şöyle tabaktaki miktar kadar da posa çıktı. Yani iyi ki süzmüşüm. Şimdi ben bir çay bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. Sonra 1, 2, 3 ve 4 kaşık. Bunu da 4,5 kaşık kadar şeker ilave ettim. Şimdi bunu karıştırıyorum güzelce ne. Tabii bir yandan karabiberini de ekliyorum.
Ve kaynatacağım. Kaynatırken de o arada tadına da bakacağım. Arkadaşlar tuz eklememiştim. Kaynamaya başlarken ekliyorum. Çünkü tadını kontrol etmek gerekiyor. Şimdi tadını biraz kontrol ettim. İyice kaynadıktan sonra tekrar bakacağım. Yetersiz gelirse tekrar tuz ekleyeceğim. Arkadaşlar yarım çay bardağı sirke ekledim tekrar. Şimdi ikinci tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Çünkü tuzum çok fazla tat vermedi. Şu an daha iyi. Evet arkadaşlar, ketçabım oldu. Tadı, tuzu, her şey yerinde oldu. Şimdi ben bunun birazını şişelere dolduracağım. Kalanına nişasta ekleyeceğim. Tabii o kısmı da sizlerle tek çekim yaparak paylaşacağım. Şimdi hemen kavanozlamaya geçiyorum. Arkadaşlar bunlar meyve suyu şişesi. Ben bunları böyle biriktirdim. Kapaklarını da internetten alıyorum. Kapama makinesini de internetten alıyorum. Şimdi bunların şöyle tam şu parmağımı tuttuğum yere kadar olan, yani toplamda iki parmak aşağısına kadar dolduracağım. Sonra kapama makinesiyle kapatacağım. Tabi böyle makineniz, bu şekil malzemeniz yoksa küçük kavanozlara, tek kullanımlık küçük kavanozlara da yapıp kavanozlayabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Ben o şekilde de denedim. Şimdi birazını bu şekilde huniyle dolduracağım. Artık birden bakın, birden doldurmuyorum çünkü bir anda istediğim ölçünün dışına çıkabilirim. Kontrollü bir şekilde. Bakın bu şekilde doldurdum. Şimdi hemen kapama makinesini alacağım. Onu da size göstereceğim.
Arkadaşlar benim böyle bir makinem var. Böyle manuel çalışan. Şimdi hemen bir tane kapak alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Ve sonra makineye koyup bu şekilde kapatıyorum. Arkadaşlar az önce küçük bir aksilik yaşadım. Tekrar ayarlarını yaptım makinemin. Şimdi bu şekil yerleştiriyorum. Böyle sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde kapatmış oluyorum. Yani biraz fazla kuvvet vermem gerekiyor. Ama bu şekilde kapatıyorum ve bunları böyle kaynatıyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Geçen yıl mesela aşağı yukarı bir 100 şişe domates yaptım. Domates suyu, domates çorbalık yaptım. Ve hiçbir şey olmadı. Bütün kış boyu bütün domateslerimi bunlardan kullandım. Bu yıl ketçabımı da böyle yapıyorum. Ve arkadaşlar ketçabımın kalanına bir çorba kaşığı dolu nişastaya çok az su kattım. Yani yarım çay bardağı bile değil. Şimdi bunu yavaş yavaş ekleyeceğim. Tabi arada biraz ocağı kısacağım. Bakın kıvamı daha bir koyu oluyor. Kontrollü ekliyorum. Birden eklerseniz bir anda katı olabilir, fazla gelebilir. Bu şekilde bakın kıvam daha koyu. Şimdi buna çok az da yeni bahar ekleyeceğim. Tadını birazcık daha farklılaştıracağım. Yani anlayacağınız bir tarif, bir malzeme, iki çeşit ketçap yapmış olacağım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni baharımı da ekliyorum. Ve hemen karıştırıyorum. Ve arkadaşlar ketçabım tamamdır. Şimdi kalan kavanozlamayı da yapacağım.
Evet arkadaşlar, şişelerimi doldurdum. Bu tencerenin içinde olanlar nişastalı yaptıklarım. Diğerleri nişastasız olanlar. Zaten onlar biraz daha sulu. Ama nişastalı olanlar biraz daha koyu kıvamda. Ben şimdi bunları şu anlık böyle bir tencereye koydum. Normalde bir tencere, derin bir tencereye koyup 2 saat kaynatacağım. 2 saat aslında fazla. Şöyle 1 saat bile kaynatsam yeterli. Sonra kendi suyunda soğuduktan sonra kaldıracağım. Bunları nasıl ayırt edeceksiniz diye sorarsanız, şu kapakların üzerine nişastalı veya nişastasız diye yazılabilir. Ama ben bunları tamamen etiket yapmayı düşünüyorum. Yani şeyden beyaz etiketler var. Etiketin üzerine alıp yazıp bunların üzerine yapıştırmayı düşünüyorum. Son işlemi yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir malzeme iki tarif yapmış oldum. Sizler de deneyebilirsiniz. Umarım memnun kalırsınız. Nasıl desem, tam olarak şöyle diyeyim, çok lezzetli bir tarif. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.